Daha enerjik olabileceğine inanırsan yaparsın.
Doğru doğru.
Açlık ve aşırı yemek yemek duygusal boşlukları doldurma çabamız bizim diyor. Zevk ve haz almak için yiyorsan evet diyor.
Evet, doğru.
Ee, ben dedim ki her şey yolunda mı? Cevabı çok enteresan, hoşuma gitti. Her zaman her şey yolundaydı bende dedi. Ee, peki dedim. Ee, başka ne demiş? Gerçekleşebilecek dışarıdan bir ha dedim ki bana da mutluluk dile dedim. Dışarıdan biri geldiğinde veya bir şey olduğunda gerçekleşebilecek bir şey değildir mutluluk. Cevapları o kadar enteresan ki anlamaya çalışıyorum.
Ama bak ama bu genel şudur.
Güzel cevaplar.
Yani kendinle barışık olacaksın. Mutlu olmak için o sebepleri kendin üreteceksin. Yani mesela bu tabii tabii bir başkasından gelen mutluluk seni mevcut durumuna daha bir artı değer
Mutluluğu bir başkasında aramayacaksın.
Doğru.
katıyor.
Aynen.
Daha mutlu.
Ama o gittiği zaman sen bunalıma girmiyorsun.
Bir insan önce kendine değer verirse zaten
Olay o. Tabii.
Aynen.
karşısındaki insandan da değer görüyor.
Benim de benim de felsefem o.
Öyle.
Mesela bana derler ki işte böyle ben mutluyum elhamdülillah. Her şeyden önce sağlıklıyım.
Çok şükür.
Her şeyden önce hani bu kadar sıkıntının içinde elhamdülillah kimseye muhtaç değiliz. Ben kendimle mutlu ve barışığım.
Barışık.
Niye? İşte dün akşam bana misafir e, geliyor diyelim. Bir misafir geldiği zaman ben ay ben bu misafire ay, ay misafir geldiği için mutluysan zaten otomatik olarak orada bereketiyle geliyor diye gidiyorsun.
Bereketiyle geliyor.
Bu yüzden burada çok güzel söylüyor.
Güzel. Ve devam etmiş. Biz çünkü burada e, Nur Tuğba'yla şeyi konuştuk. Yüzü birazcık şiş görünüyordu. Ne yaptırdı, bir şey mi yaptırdı diye.
Anam kadın o kadar zayıf ki yapısal olarak tabii vücudu şey yüzü de şiş gözüküyordur.
Hayır, yüzünde mesela hatlar çok belliydi. Bir yanakta bir şişme görmüştük.
Evet, şişkinlik vardı.
Hani olabilir, o da elli yaşında oldu değil mi?
Hatta acaba ödem mi?
Yok değil daha elli canım.
Kaç? kırk sekiz.
kırk altı kırk yedi falan Çağla.
İşte bizimle, benle yaşıttır.
E işte yani şimdi.